Üç gün önce falandı, işe gitmek için uyandım. Telefonuma baktım, bir WhatsApp mesajı var. Mesajı arkadaşım Mehmet Çete göndermiş. Kanalımı takip ediyorsanız daha önce sinema sohbetleri yaptığım Mehmet arkadaşımı hatırlarsanız, hatırlamazsanız da açıklama kısmına koydum yaptığımız sohbetin linkini. Oradan bakabilirsiniz. Mesaja baktım, bir link göndermiş Mehmet. Uyku sersemi tıklamadım linke. Gittim elimi yüzümü yıkadım. Kahvemi koydum, yudumlarken bakayım dedim nedir bu mesaj. He-Man Movie New Star mıtar bir şeyler diyor derken Face'i açtım. Face He-Man grupları delirmiş gibi link paylaşıyor. Nedir dedim bu Allah Allah. Bir de baktım ki evet, He-man'i kimin oynayacağı belli olmuş. Nicolas Galins'e. Tipe baktım, aha dedim, hayırlı olsun. Siyah saçlı <laughs> genç, tıfıl zayıf bir arkadaşımız yeni He-Man olacak. Hadi hayırlı olsun. Neyse, evden sinirli sinirli çıktım, işime geldim. Eleman kim, nedir, daha önce hangi rollerde oynamış bakmadım bile. Neyse, zaman geçti de geçti. Eşime gönderdim haberi ama hala gerginim. Eşim sanki olur gibi, bak bu adama makyaj yaparlar, saçını boyarlar falan dedi ama yok, içime sinmedi. Neyse, çalışıyorum bir yandan da mesajlar durmuyor. Arkadaşlarım link atıyor, ben arkadaşlarıma link atıyorum, kızıyorum falan derken yabancı kaynaklı bir haber gördüm. Haberde benim gibi dünyanın her yerindeki He-Man fanlarının Nicholas Galitzaine'in He-Man olacağı haberine çok kızdığı, o sebepten yapım ekibinin Prens Adam rolünü Galitzaine'e, He-Man rolünü ise Richard'dan tanıdığımız Alan Richards'a vereceği yazıyordu. Derin bir oh çektim ama haber maalesef yalanmış. Diğer oyuncuların da yavaş yavaş belirlendiğini de söylüyorlar bu arada. Sacha Cohen İskeletor olabilir diyorlar ama bilmiyorum. Neyse, bugün Instagram'da şu resmi gördüm. Nicholas'ın saçları boyamışlar. Ha bir de He-Man olursa böyle gözükecek deniyor. Böyle olursa olur gibi ama ne bileyim, yorumlara tartışalım mı arkadaşlar?